Merhaba arkadaşlar, ben Meryy, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi bugün pazara geldim ben. Ve havanın güzelliği, pazarın güzelliği böyle dahliyenlerle yıldız çiçeği de deniyor. Açalım dedim ama şu begonyanın rengine bakar mısınız? Evet, şöyle petunyalar. Bunların adı 2 euroymuş arkadaşlar onlar. Petunyanın güzelliği. Kocaman bir petunya. Evet, şöyle gelelim bakalım buralarda ne varmış. Uyku çiçeği, yonca çiçeği de deniyor. Beyazı ve böyle yeşili var. Yani beyaz açanı. Gerçi ikisi de beyaz açıyor. Mor ve beyazı var. Çok da güzel. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Mini çiçekleri. Fiyatları da böyle. Der Blaue Paul. Bakın bu da böyle. Bunun bakımı üzerinde var mı? Yok, üzerinde yok. Ama bunun çiçeği de çok güzelmiş. Şimdi şu tarafa geçelim. Ve buradaki sardunyaların muhteşemliğine bakar mısınız? Çiçeğinin güzelliğine. Evet, şöyle göstereyim ben size. Bunlar sakız sardunyaları. Böyle sarkarak büyürler. Şunlara bakın. Evet, şu renk çok güzelmiş. Bunların fiyatı 2,50 euro. Evet, şöyle geçelim. Çok da kalabalık. Çok da geç kaldım ben. Şöyle sizlere göstereyim. Evet. Böyle. Şuna bakar mısınız? Renk muhteşem. Burada lavantalar var. Şöyle geçtiğimiz zaman burada begonyalar var. Yer begonyası deniyor sanırım bunlara. Burada mandevillalar var. Çiçekleri böyle. Şu tarafa geçtiğimiz zaman şöyle de bir güzellik var. Bunun fiyatı 2,50'ymiş ama bakar mısınız, çıtır çıtır açmış. Çok da hoş duruyor. Burada gelin çiçekleri var. Aa, şu da çok güzelmiş. Bu neymiş böyle? Çok değişik. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar hoş duruyor. Çok güzel. Evet, şöyle görün. Evet, şöyle de göstereyim ama çok güzeller. Bayıldım bunlara da. Gerçekten şahane duruyorlar. Ve böyle gidelim. Burada gelincik çiçekleri var. Güzelliklerine bakın. Bu da Sonnenhut'muş. Böyle çiçekleri oluyormuş. Ama gerçekten papatyalar.
Böyle dalyalar. Renklerin güzelliğine. Şunun rengi ne kadar güzel ki. Bunların fiyatları bakın orada da var. 6.50'ymiş ama bayağı da büyük. Gerçekten muhteşemler. Şu renge bakın. Evet. Evet, şimdi geçelim şu tarafa. Burada ne var? Böyle. Evet, şuradan gidelim gidelim. Oo, merdivene gelelim.
Magst du auch Fisch?
Bakın.
Fisch essen?
Bakın.
Oder wollt ihr euch noch Kokos kaufen?
Şu karşıdakilere bakar mısınız?
Komm, wir kaufen uns
Şahane. Kocaman olmuşlar. Ortancaların güzelliği. Kocaman ortanca 25 euroymuş şu en baştakiler. Ama şu renklere bakın arkadaşlar. Şu küçükler 5 euroymuş. Evet. Her şey var. Bakın burada da poşet poşet satıyorlar. Yani buradan bir poşet alıp götürebilirsiniz. Artık içerilerinde ne var ne yok bilmiyorum. Karışık. 5 euro. Bakın. Bunlar ne çiçeğiyse bilmiyorum. Ama ne kadar güzel çiçeği var. Bakar mısınız? Burada yine ay çiçekleri koymuşlar. Ama çiçekleri çok güzel. Burada begonviller var. Fiyatları da böyle. Şöyle göstereyim. Ay, gelin sizlere şu bölümü göstereyim, şu çiçeği. Şuna bakın arkadaşlar. Her tarafı çiçek. 7.50'ymiş. Ama çok hoş duruyor. Bakar mısınız? Şuna bakın ya, nasıl açmış bu böyle. Ay. Her tarafı çiçek dolu, bakar mısınız? Ne kadar güzel bir çiçeği var. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Bunlar 7.50. Şurası da böyle petunyalar. Çok güzel. Ve benim sepetçi gelmiş bu hafta yine. Şuradan şu merdivenlere çıkalım gelin sizlerle beraber. Minik begonyalar. 12 tanesi 8 euroymuş. Şöyle geçelim. Bakın. Bakın. Ve şöyle gidelim şu tarafa. Burayı da böyle yapmışlar. Rex begonyalar var orada. Bakın sardunyalar, aranjmanlar.
Bakın burada Rex begonyalar 3,50 diyor. Değişik değişik Rex begonyaları var. Bakın. Bunları, ay şuraya bakar mısınız? Petunyaların muhteşemliğine. Ve burada da sepet bölümü var. Sepet bölümüne gidelim. Yani böyle minik minik. Her çeşit var. Fiyatlar 10. Şuna bakar mısın arkadaşlar? Bu minnacık bir şey 7 euroymuş. Şu da çok güzel. Şöyle bunlar çok büyük değil aslında. Ama onun fiyatı da 17 euroymuş. Şunlar büyükler. Ama ne kadar hoş duruyor. Böyle. Evet. Böyle. Gidelim şimdi. Ben alırsam küpeli almayı düşünüyordum. Ama küpeli de artık yok gibi sanki. Göremedim. Şöyle gidelim. Petunyalar. Bu tarafımızda petunya. Şöyle. Şunlara bakın. Minik minik. Şahane duruyorlar. Sardunyalara doğru gidelim. Ama gerçekten muhteşemler. Bakın. Bunun rengi çok daha koyu. 4,50'ymiş. Sardunyaların bölümüne bakar mısınız? Şahane. Geçemiyorum o tarafa maalesef. Durun bakalım. Şuradan burada bayram var. Evet, gelelim. Gelelim bu tarafa. Kokusu bile muhteşem. Bakın. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel ki. Şöyle. Evet arkadaşlar, geldik yine küpeli bölümüne. Bakın bu da burada Arap küpelisi deniyor sanırım buna. Böyle bir tür de var. Küpeliler 2,50'ymiş. Şunlar acaba hangi türleri? Tabii ben bilemiyorum. Ama bir tane de almak istiyordum aslında. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Ay. Her tarafı. Her tarafı çiçek.
Muhteşem. Her tarafı çiçek, çiçeğinin güzelliğine bakın.
War der. Ich habe den, wo ich nach Hause gekommen bin, letzten Mal, habe ich den sofort reserviert und nichts mehr.
Bakın.
Wollen Sie schon mitnehmen oder?
Şu da sarısı.
Ja.
Bu da böylesi. Muhteşem duruyor. Muhteşem. Evet, burada yine ortancalar var. Ben bunların isimlerini bilmiyorum. İsimlerini bilen varsa yazarlarsa sevinirim. Gerçekten çok güzeller. Bakın. Şöyle bir alan komple. Şuradan geçeyim bir. Kosmeo'ymuş Almancası. 3 tanesi 10 euro diyor.
In Weiß, das ist doch auch nicht schlecht.
Şu renge bakın. Kosmeo'ymuş. Kosmea bunların adı Almancası. Türkçesini hiç bilmiyorum. Evet, burada petunyaların güzellikleri. Şöyle. Komple alan petunya. Burada böyle hepsi buranın yere saran, aslında saran veyahut da aşağı doğru sarkan türler. Ve burası 3 euroymuş. Ama şu petunyanın rengine bakar mısınız? Ne kadar hoş duruyor. Ne güzel de açmış. Evet. Burası da böyle. Şimdi geçelim şu öbür tarafa ama bir türlü geçemiyorum. Çünkü insanlar çok kalabalık. Bakın 15 euroymuş ama yani ne diyeyim ben size. Koskocaman bir saksı nasıl büyümüş ki ya? Nasıl yapıyorlar ki acaba? Maşallah. Harika. Evet. Şu ortadaki bölüme geçmek istiyorum ama bir türlü o kadar kalabalık ki bakın şöyle de göstereyim ben size komple alanı. Şu ortadaki yerde fide yeri arkadaşlar. Marul fidesi, salata fidesi falan var orada. Şu aşağıda bir şey var, yer var. Orası da genelde kesilmiş çiçekler oluyor. Ama çok güzeller. Gerçekten güzel. Hava da çok güzel bugün. Bakın muhteşem bir hava var. Evet. Şu ortaya bir geçebilirsem yırttık demektir. Neyse gelin bakalım gidelim, fark etmez. Bakar mısınız? Şuranın güzelliğine. Domates fidesi 1.50'ymiş. Evet. Bakın. 70 sent arkadaşlar bunlar. Orada da bir tane var. Şu güzelmiş aslında. 2 euro diyor. Buna bakabiliriz sonra. Şurada da bir küpeliler var. Onlar uzamasına mı gidiyor anlayamadım. Oraya bakmak istiyorum aslında. Bunların hepsi 2 euro. O kadar kalabalık ki insanlar ödemede sıra bekliyor yani. Neyse şuradan bir geçebilsem. Heh. Evet.
Bakın. Çok güzeller. Çiçeği de bunun böyle çıtır çıtır. Harika da duruyor. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.